Arkadaşlar Tintin'de Metro Last Light'e devam ediyoruz. En son kiliseye kavuşmuştuk gördüğünüz gibi.
I didn't take you seriously before, but Hunter, he read you right from the start.
Anna yanımda. Bölüme böyle iğrenç bir espriyle başlamak olmadı.
He put his trust in you. It took me time. I didn't understand until I saw you in action, and I almost got you killed.
Hatırlamamış bile bizi ya. Utanmaz, az kalsın öldürüyormuş.
You don't make this easy for me, Artyom. I'll stop for now.
Neyi?
Go on and get ready. The guys are coming soon and we're all going to Oktyabrskaya.
O Trabzon'a gidiyormuşuz hep birlikte. Ne yapacağız bakalım. Kalktık. İnsan bir iki dakika muhabbet eder ya. Direkt kaçtı gitti. Odamız yine çok şekil. Her zaman olduğu gibi. Dıbı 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 dım. O müzik aletlerini çalmak önemli arkadaşlar. Oyunun sonuna etkili. Tamam yeter. Ve bunu açık bırakalım. Bu da oyunun sonuna etkili. Topla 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 çal, ne varsa çal.
By the way, a traveling gun merchant stopped here for the night, so you could take a look at his merchandise.
Ha. Bu herif de burada
That's a great idea, girlie. Help an old wife in troubled times.
Görli ne lan? Görli.
Buy some guns.
So, what's going on?
Stalker team is on the move. Should be here within the hour.
Evet, bunlar da buradan geçerken buraya kalmak zorunda kalmışlar. Alışveriş yapabiliriz. Buckshot tabii ki alalım.
What's in the air? Now the international <laughs> situation.
These shells are top class. Made them myself.
It's incredible. For ten years, nothing but static.
yüz tane yeterli.
Then, last month, I got Saint Petersburg.
These are handmade, but are still good enough.
And they know about it.
Pistol da seksen.
Somebody flew over there with a plane.
A great caliber to use against mutants.
A little one.
Paralı mermilerin
Caused a real...
These are select stock,
Ah, that's
mermileri ne için sattığımı düşününce
perfect in and out.
what you hear from New York and London, huh?
kötü oluyorum ya.
<laughs>
I'm staying till tomorrow,
Hangi amaçla sattım?
I don't know about London.
so if you need anything, come right to me.
But there's this city up north, Porania.
Alabileceğimiz bir şey yok galiba.
There's a nuclear power plant. Some people survived there. I talked to them. Barbarians were laying siege on them, but they still held the fort.
You're a great liar, Sonia. <laughs> You could write plays about the life.
Biraz para biriktirip
Pack them into the Bolshoi.
bir şeyler almamız lazım. Buster'da hala kullanmaya devam edeceğiz. Bir sonraki silahçı görüşümüzde artık daha iyi bir silah alırız. Daha iyi bir taramalı alırız onun yerine. Şu an için yeterli.
Have you ever been to the catacombs?
Only once. Really old church catacombs. No idea how old they could be.
Ne bakıyorsun? Hemen korktum. Bak ne bakıyorsun?
They even survived the nuclear bombs.
Hala bak.
Some people from the church hid here during the war, but they just... they just disappeared. Could have gone to the main metro tunnels or... Well, people say things, you know?
You mean the Big Mama?
Big Papa.
Who might that be?
Wow, our guys are fast.
Kim ki bunlar?
Check it out, just in case.
Bizim adamlardır değil mi? Pasaport.
That's an old one.
I know that voice. Shit, I can't place it.
Eski pasaport söyledi.
Wait a minute. Could it be Lesnitsky?
Oh shit. Çok beklenmedik oldu. Beklenmedik oldu. O neydi lan öyle şimdi?
You damn traitor!
Anna, what a surprise! I'm no traitor. I never saved you in the first place. We'll take this one back.
No!
Bizi niye görmedi peki bunlar ya? Biz nasıl bir yerin içindeyiz şu an? Ne oldu, öldük mü yani, ne o hareket? O, o efekt neydi öyle, o ses efekti? Hı. Hı. Var mı? Niye düşürmedin sen silah milah? Ah, siktir, ölüyorduk. Herhalde kurtaracağız Anna'yı. Senden niye hiçbir şey? Oğlum, düşmanlardan niye hiçbir şey düşmüyor? Ha. Bodrum katına götürmüşler. Ne yapıyorlar acaba? Onu kurtarıp öyle gideriz herhalde. Obraskrasrka'ya. Çok saçma bir his var ya. Çok iğrenç bir dil değil mi? Bu ne? Bu ne şimdi? O efekt neydi? O animasyon. Size çıkarırız kardeş çakmağımızı. Yaratık ne arıyor burada ya? Burada yaratık ne arar?
Bu ne lan? Ha yine mi bu hayaletler ya? Bu ses ne abi? Star T V film kuşağı sesi değil miydi bu? Yakın. Burn Hollywood burn. Çık oradan Artyom. Helal. Aşağı ölümüne. Yardır. Aa, şunu düşürdüğü şeyi almayı unutmuşuz, lanet olsun. İyi bir şey oldu galiba. Wow, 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 wow. Shit, shit, shit. Shotgun'ımızı alalım, daha mantıklı. Mini oyun tarzı bir şey olmuş burası. Çok da basit olmuş. Ah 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 ah. Helal. Kafasına kafasına. Şimdi karşıya geçemeyiz herhalde. Geriden şu mermiyi dolduralım da öyle gidelim. Aman suya düşmeyelim de. Aşağıdan e, ayağımızı falan çekerler şimdi. Bunlar manyak çıktı.
Şu gürültüye gelmeleri iğrenç ya. Bana gelmiyorsunuz değil mi beyler? Sonsuza kadar geçecek misiniz? O tarafa gidelim. <laughs> Ben manyağım çünkü. Yine ederim buralar daha iyi ya. Dışarıda yok tuzaklar muzaklar. Dümdüz giriyorsun. Action. Oh shit. Oh, kötü oldu. Bu korkucuydu gerçekten. <laughs> Oraya da gidebilirmiş aslında da. Canımız istemiyor. Orası geldiğimiz yer galiba. Şuradan o zaman. Tüm tuzakları çarpan tek insan benim herhalde. Yine garip bir ortam. Yine şu oyunun mutluluk sesi. Bazı yerler nedense işte açamıyoruz böyle. Flashlight'ımızı. Dur bakalım şöyle gidelim de. Heh. Ortadaki niye yapamıyor? Niye başladı? Kötü yerlere giriyoruz. Ama bir şey yok. Acaba bura doğru yol mu ya? Bir de şu yan yoldan gidelim. Ne var orada? Ben gitmemiş benim buraya zaten. Çok büyük bir harita yapmışlar. Her yere gitmeye çalışıyorum. Şurada öbür taraftan gelen yol galiba. Burada birleşiyorlar. Ki şurada bir yol var. Burası neyin nesi? Aa, kafam karıştı şu an.
Tamam, doğru yerdeyiz. Vaa! Arkadan da mı geliyorlar? Abi çok kötü oldu be. Tamam, çıkalım da artık. Neden çıkamıyoruz? Ha. He. Tövbe tövbe. İnsan neden silah değiştirirken çeviremesin bir? Wow. Anadolu Kartalları. E, ne yapmamı istiyorsun? Ha, Far Cry üç diyorsun. E, yok hayır, öyle şeyler olur mu? Çok güzel bir yer kurmuşlar yer altına görüldüğü gibi. Ah. Biraz daha iyi bir iniş yapsaydık az kalsın uçuyordum. Ah. Yine mi? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ses gitti. Şunlar ses bombası falan atıyorlar galiba.
Hadi bakalım, iki tane şey yine kaptık böyle abilerden. Eyvallah. Öyle abiler gerçekten işe yarıyor ya. Dur bakalım. Hayır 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 hayır. Boş ver, bunu geri koy. Biz böyle bir işe yarar bir tarayan bir silah bulsak iyi olur. Gerisini boş ver. Ee, şunu alalım da. Ha, varmış. Şöyle bulmacaları hiç zekam yetmiyor ya. Ha, buradan. Ne oluyor? Ne oluyor? Oha. Nasıl bir çarpışma?
Kaçıyorsunuz mu lan? Kaçıyorsunuz mu lan? Hadi bakalım artık bir yukarı çıkalım da bitsin bölüm ya. Of. Yani aşağıda bir yer yeraltı katliam yaptık. Tüm mermilerimiz bitti. Ama tam zamanda bittiler. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bir daha da inşallah böyle iğrenç bir yere inmeyiz. Rusya'nın yeraltısı böyle oluyormuş. Ama atmosfer yine müthiş. Bu oyunun zaten klasiği. Evet hadi artık. Yo takma takma takma, şaka yaptım. Ya bitin artık, bitin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? E, E, E falan koyaydınız ya, bu ne? Ben kavuşmak zorundayım bununla. Salak yaratık ya. Ah. Salak çarpamıyor yalnız ha, ben iğrenç oynamama rağmen. Çarpınca kötü oluyormuş. Bunu anladım. Mal. Ah. Mal mısın yavrucuğum?
Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Oo bak bu silah iyiye benziyor bakalım. Bizim silahın aynısı aslında. Onun mermisi ne kadar? Aynı ha, ikisi de aynı mermi türünü, aynı silah olduğundan dolayı aynı mermi türünü kullanıyor. Ama gece görüşü özelliğini takmışlar. Bize kullanmak düşer. Oh shit. Wow. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? Şu küçük yaratığı örnek al ya. Ölmek yok mu sende, ölmek diye bir şey? Ha. Wow shit. Etkilenmedi yalnız ha bombadan hiç. Bir tepki yok. Al işte mermi de yok. Hadi öl. Gel koy. Gel artık şuraya. Aa işte bu çarpışma hiç iyi olmadı. Beyinsiz yemin ederim bu yaratık beyinsiz. Oh shit, nereden çıktı lan o? Nereden çıkıyorsun? Hadi bit artık ya.
Herhalde her şeyi kırdıracağız. Hadi öl artık. Öldü be. Öldü. Öldü. Siz nereden çıktınız? Hayır. Mermi yok. Mermim yok. Mermim yok. Mermim yok. Oh shit. Nereden çıkacağım? Nereden? Nereden? Ölme Artyom, ölme. Bulursun bir çıkış yolu ya. Yani gittikçe içeri girdik. Ve dışarı çıktı sonuçta. Of. Muhteşem bir bölümdü arkadaşlar.
All the roads lead to Oktyabrskaya.
Yalnız çok saçma bir çıkış yaptık oradan ama olsun.
The Tsar is there. Anna is there now too. In the hands of my enemies. The hands of the traitor.
Evet, Anna Lesnitsky'nin ellerinde ve onların da yolu Oktyabrskaya'ya düşüyor. Bizim yolumuz da orası. Anna da onların elinde, bakalım. Hem onu kurtaracağız büyük ihtimal hem de işimizi göreceğiz. Ka Karaderili'nin olduğu yere gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.